Beni niye tutukladınız yahu, dedi. Yanardağ, A K Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu'nun Gazete Duvar'a verdiği söyleşide kullandığı ifadelere yönelik yorum yaptığı için tutuklandığına vurgu yaptı ve trollerin beş gün boyunca video ürettiğini belirtti. Yanardağ, her nedense toplum beş gün infiale kapılınmamış, o videolar üretildikten sonra infial oluşmuş. Cümleler değil kelimeler bile ortasından koparılmış, dedi. Tutuklanma sürecimde Nazi hukuku uygulandı. Ama ben Cumhuriyet mahkemelerinde yargılandığıma inanmak istiyorum, diyen Yanardağ, fiilden değil failden yola çıkıldığını belirtti. Yanardağ ayrıca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bir kısmına düşman hukuku uygulandığına ve millet görülmediğine vurgu yaptı. Ensarioğlu'nun verdiği söyleşide P K K lideri Abdullah Öcalan'ın Selahattin Demirtaş tarafından tecrit mahkum edildiğini söylediğini iddia eden Yanardağ, Ensarioğlu'nun ayrıca terör örgütü propagandası yaptığını da ileri sürdü ve soruşturma başlatılması gerektiğini belirtti. Tutuklanmasına gerekçe olan programda Ensarioğlu ile ilgili, ya Apocu oldu ya da ikinci bir çözüm süreci var, dediğini belirten ve daha sonra, ironi yaptım, dediğine vurgu yapan Yanardağ, buradaki ironi, Ensarioğlu'nun Apocu olmasıydı, yandaş medyaya duyurulur, ifadelerini kullandı. Yanardağ, Ensarioğlu'nun geçmişte Öcalan hakkında söylediği sözleri hatırlatırken mahkeme başkanı araya girdi ve, Ensarioğlu Öcalan'ı çok seviyormuş, dedi.